Merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. Arkadaşım da var yanımda. Arkadaşım da söylüyor, kuzenim de. Şimdi onunla 1v1 M25 atacağız. Başlayalım. Kuzi oraya geçsene. Oğlum yerimizi görüyoruz. Geç oraya.
Bir şey olmaz.
Ben geçiyorum.
Yok.
Arkadaşlar şimdi ağlatacağım onu. Bu beni ağlatır ama ya. O daha iyi oynuyor. Ama uzaktan daha iyi benim. Ondan sonra Erangel atacağız.
Yok.
Başladı mı Emo seni?
Yok. Senin?
Kaçta seni?
65'te.
Benimki 90'da.
İnternet çekmiyor ki.
Arkadaşlar başladı, başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir vuruşlar deneyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar maalesef çıkmak zorunda kalacağım. Arkadaşlar şimdi kuzen. Sen burada mı kalacaksın?
Oğlum çekmiyor ki.
Bir şey olmaz ya. Arkadaşlar bekleyin çıkayım. Arkadaşlar şu anlık ben nereye girdiğimi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şunu şöyle koyacağım.
Tamam bağlandı. Bağlandı. Hadi.
Arkadaşlar bu video bir iki saatlik olacak. 1 saat ya da 2 saat ya da yarım saat. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü biz ne yiyelim? Arkadaşlar <laughs> şimdi kuzenimi bekliyoruz. O da çıkacak. Ben de şuralardan günlük hediyelerimi alayım. Şu anlık kuzeni bekliyorum. Maalesef 10 saat çıkamadı bir yerde.
Arkadaşlar gelecek. İnşallah bugün.
Girmedi.
Arkadaşlar daha yeni başladım PUBG'ye.
Geldi.
Bekleyin. Arkadaşlar ben son gün adımı söylerim size. Şuradan bir çantalara bakacağım. Arkadaşlar başlıyoruz. Let's go. Arkadaşlar şu anlık işiyorum. Tamam arkadaşlar tuvaletten çıktım. Arkadaşlar biraz bekleteceğim. Çünkü daha benim oyun gelmedi. Bir de biraz ayar yapacağım. Tamamdır arkadaşlar. Başlayabiliriz. Allah'ını öldüm arkadaşlar yanlışlıkla. Ben vuramadım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kaldım. Oyun çekmiyor çünkü. Alana mı öldün?
Senin.
Arkadaşlar bakın şimdi vuruşu çekeyim. Of arkadaşlar çok iyi vurdu. Uf arkadaşlar. Lan arkadaşlar gelmiş ya bu. Niye söylemiyorsunuz ya? Ayıp olsun. Arkadaşlar bekleyin bir vuruş deneyeceğim. Ah arkadaşlar ya yiyordu.
Arkadaşlar kendisi iyi oynuyor ama şu anda kamerayı oynuyor. Arkadaşlar çekin vuruşu. Arkadaşlar canım yok. Ama ben ölmem. Ben çünkü stres Çağatay hesabımla oynamıyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla ağzımdan kaçtı. Emirhan biraz sen de konuşsana be.
Çağatay.
Hı. Ben benim Çağatay oğlum. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla alan öldüm. Arkadaşlar da arkadaşım yeni başladı. Oynamayı biliyor ama şu anda şeylere olmadığı için, eskiden oynadığı şey ayarları olmadığı için oynayamıyor. Değil mi?
Hı hı.
İyi vurdu arkadaşlar. Şimdi ona hacılar lokmanı yapacağım. Vuruş kes. Aman. Arkadaşlar vuramıyorum artık. Bu zile mi basıyorlar? Ama vuramadım. <gasps> Canım yok. Canım yok. Uf! Arkadaşlar ne kaçtım. Canım yok. Arkadaşlar kusura bakmayın, annem arıyor da. Ama hiç. Hem hocamdan dışarı bir baksana.
Bilmiyorum.
Çabuk bak.
Bir, bir. Daha bitecek. Şimdi bitecek.
Arkadaşlar videomuz burada biter. Bay bay.